Tanker taşıyan bir traktörün mandırada arka lastiği patlamış. Traktörün biraz havaya kalkması için havasını basıyoruz ve kirko yardımıyla kaldırıyoruz. İşte bu kadar. Şimdi yanak düşürme aletiyle dış tarafa bakan yüzeyin yanağını düşürüyoruz. Çamurda geze geze sertleşmiş ama birkaç balyoz darbesiyle bam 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 yanağını düşürmeyi başarıyoruz. Şöyle üst taraflara da vurduk. Ardından arka yanağını düşürmek için battaniyeyi altına atıp traktörün altına yatıyoruz. Bu tarafı da hızlı bir şekilde hallettik. Bu sefer de balyozla değil yumruklarımızla girişmeye başladık. Şöyle ben de birazcık vurmayı deneyeyim bakalım ne olacak. Görünüşe göre hiçbir faydası olmuyor. Lastik bana mısın demiyor. Battaniyeyi altından aldık. Olmazsa olmaz levyelerimizi çıkartıp lastiği çıkarmaya başladık. Şimdi de iç lastiği içinden çıkarıyoruz. Yere attık. Bakalım patlayan yerini bulabilecek miyiz? İç lastiği şiştiği yere kadar hava basmaya devam edeceğiz. Lan bas bas da olmuyor. Bu nasıl lastikmiş böyle? Yeter artık. Sonunda şişti ve patlağı aramaya koyulduk. Hoppa, işte bulduk, buradaymış. Önceden yapılan bir yamanın altından sızdırmaya başlamış. Biz de müşteriyi arayıp yamanın üstünden yama olmaz deyip yeni lastik takmaya karar verdik. İç lastiği ve dış lastiği taktıktan sonra hava basma aşamasına geçiyoruz. Elimde görmüş olduğunuz şey havayı direkt olarak kesintisiz basmak için sibaba taktığımız aparat. Bu sayede uğraş vermeden havayı kısa sürede hızlıca basıyoruz. Basmadan önce de traktörü biraz indirip yanakların dışarı çıkmasını engelledik. Biz traktörün havasını basarken siz de etrafa göz atıp videoyu beğenip yorum yapabilir ve destek olmak için kanalı takip edebilirsiniz. Havayı göz kararı doldurduktan sonra saat yardımıyla yirmi P S I basınç olana kadar basıyoruz. Son olarak kapağını da takalım. Bu kirko da her aracın altına girdi. Ne iş gördü be. Hortumu sardıktan sonra yama dolabının kapağını kapatıyoruz. Kullandığımız tüm takımları topladıktan sonra mandıranın sahibinden üç bin T L alıyoruz. Son olarak traktörü Afgan'a bırakıp olay yerinden ayrıldık.